Bir de anneciğim sıcak mı? Afiyet bal şeker olsun benim oğluma.
Daha, daha fırından verdiler.
Fırından mı verdiler aşkım? Afiyet bal şeker olsun oğluma.
Ona başka bir naylona saralım yavrum.
Oh, yesin benim oğlum.
Şey olmasın o.
Anne hava sıcak, bunları bilmiyorum.
Güzel oğlum benim. Aha, buldu o kankasını. Kankasını buldu o.
Ne toplar oynuyorlar be bile.
Come on, Ayşe ona.
Come on, come on.
Nasıl
Ay futbolcular sizi.
Dört üç ne oldu dede?
Hoppa.
Ne oldu? Beş üç. Beş üç. Faul olursa bakarız bardan. Anne bardan bakarız.
Ne o? Ay kankam. Bu işi bili-
Devam. Belki penaltı olacak. Bana bakın. Altı.
Aha verir verir anneciğim. Kalmaz Volkan'ın borcu.
Canım benim bak alacağın kadraj şudur. Ondan... Bak ona biraz daha bekle, ondan sonra yap. Daha güzel atarsın.
Ay ben önce büyüyünce onu yapacağım. Büyüyünce onu yapacağım.
Hadi şimdi bir bildiğini yap bakalım. Dikkat. Bir, iki, üç.
Bak dikkat yenge biraz.
<laughs>
Biraz yamuk at.
Ay.
Hiç unutmayacağım o erik o sene neydi be kızım?
Olmadı olmadı. Şey içine dök.
Kesileceği sene. Annem o patlıcanla
Aklım başımda değil ki, sebebini bilmiyorum. Bize nazar değdi inan, adım gibi biliyorum.
Karayip hazırlıyoruz.
Yarı yine bana haram geceler, senin için ağlıyorum. Yarı yine bana haram geceler, senin için ağlıyorum.
Yemek yiyoruz, gayet iyi.
Yanıyorum, yanıyorum, ah, yanıyorum, yanıyorum.
Teyze, <laughs> teyzem tencereleriyle geliyor. Bu da Ramazan'ın işte böyle
Oğlum eline şey tencereyi annesi.
Yar yine bana haram geceler, senin için
bereketi. Hoş geldiniz. Güzeller. Afiyet bal şeker olsun.
Gelin gelin birdenbire.
ağlıyorum. Yar Yine bana haram geceler, senin için
Afiyet bal şeker olsun. Yavaş yavaş oğlum.
Ama bak açıyor dayı.
<laughs> İyi görünüyorsun Mickey Mouse'um benim. <laughs> Çok iyisin. <laughs> Allah billah teyze. Helal. Köşemi çekeyim bak.
Hatıralar gözlerimde dalıp dalıp gidiyorum. Acımasız dertlerimle yapayalnız yaşıyorum. Ah yine başım belalarda, senin için ağlıyorum. Yar yine başım belalarda, senin için ağlıyorum.
Afiyet bal şeker olsun. Ay, Ramazan Ramazan böyle bir arada ne güzel. Hepinize afiyet bal şeker olsun.
Yanıyorum, yanıyorum.